Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de eşini metropol hayatından çıkartıp şu görmüş olduğun karavanda tam zamanlı yaşamaya nasıl ikna ettin?
Tam bir metropol kızıydım.
Metropol hayatından çıkmak, tüm düzenimi bozmak, işimden ayrılmak ve 5 metrekare bir alana sığmak bana çok zor ve korkutucu geldi. Ancak sonrasında eşimle kamplara gitmek, yeni yerleri keşfetmek bana kendimi muhteşem hissettirdi. Bu süreçte karavana su doldurmak, tuvaleti boşaltmak gibi büyük sorumlulukları eşim üstlendi ve bu da konfor alanımı evden farksız bir hale getirdi. Belli bir zaman sonra ev yaşamından uzaklaşmaya başladım. Karavan hayatına geçiş süreciyle de gereksiz alışverişler yerini sade bir hayata bıraktı. Doğayla bütünleşmek, birbirimize tüm günümüzü ayırmak, birlikte olgunlaşmak bizce sahip olduğumuz en güzel şey. Hayat 5 metrekare eve sığar. Tabii tüm dünya senin bahçen ise. Hala sağlıklıyken yapılacak en güzel şey yeni bir kültür ve oraya ait şeyleri keşfetmek. Sonsuz Keşif sayfasını takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda yeni keşiflerde görüşmek üzere.